Dur. Bırak. Bırak. Şule! Dur! Dur! Ee, baba bırak, bırak, bırak momona rahat. Doktor! Şule! Nasıl kalmadı etrafında? Baba! Hayır, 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 dur. Kadın, alın. kadın alın. Dur. al, kadın al. Dur, Şule. Şule dur. Çoban öldü mü? Bana biriniz şapak verin. Allah'ın cezası. 小 ban Baba! <laughs> Baba! Arka Sokaklar yeni bölümüyle cuma akşamı Kanal D'de.